Antimikrobiyal, antibakteriyel özellikleriyle yağlı ciltlerde oluşan aknelere karşı sıklıkla kullanılmaktadır. Bunun dışında da yanık, egzama, sedef, çatlak, iltihaplı yaralar gibi birçok cilt sorununda kullanılabilen bir tedavi haline gelmiştir. Çay ağacı yağı ciltteki gözenekleri nüfuz ederek akneye sebep olan bakterileri etkisiz hale getirmeye yardımcı olur. Cildin pH'ini dengeleyerek fazla yağ üretimini önlemeye yardımcı olur. Üstelik tüm bunları cildi kurutmadan yapabilme özelliğine sahiptir. Tahriş etmeye meyilli akne ürünlerinin tersine çay ağacı yağı tamamen doğaldır ve yatıştırıcı özelliği vardır. Doktor Cevdet Tuna'nın cilt bakım serisinde yüzde yüz doğal çay ağacı yağı kullanılmıştır. Bu seride yüz temizleme jelinden nemlendirici kreme, hızlı etki için serumundan B B kreme kadar cildiniz için ihtiyaç duyduğunuz tüm ürünler bulunmaktadır. Doktor Cevdet Tuna'nın çay ağacı yağı ürünlerinde paraben, boya, parfüm ve alerjen bulunmaz. Doktor Cevdet Tuna'nın